Eyvallah kardeşim, çok sağ ol.
Afiyet olsun abi. Size de abla.
Mersi canım, mersi.
Al hadi al, al. Utanma al.
Ya sen bu işi biliyorsun ha. Dur.
Yani ben genelde böyle yerlerin sahanda yumurtası güzel olur diye söyledim ama sen maşallah işi kadın hakları bildirgesini okumaya kadar vardırdın.
Ne bildirgesi be? Aa, herif benim siparişimi almadı. Ben müşteri değil miyim kardeşim? Ben görünmüyor muyum?
Hiç merak etme, bence sen baya baya görünüyorsun.
Pardon, önce sen.
Ne oldu otlu omlet? Hadi önündekini yesene artık sen.
Tamam, son bir lokma. Ya bu tereyağı çok iyiymiş ya.
İyidir. Bizden alıyorlar toptan.
Aa.
Hı.
Ben kendim alınmış gibiyim o zaman.
Tövbe.
Hmm. Aylardır açım ya. Aylardır.
Allah Allah. Neden Gülizar? İki yumurta da mı kıramıyorsun?
Allah Allah. Kırarım tabii. İki yumurta tabii ki kırabiliyorum da bazen yumurta alamıyorum. Yani <clears throat> mali durumlara bağlı olarak Suzan annemin borçları, alacakları falan bazen evin durumunu denkleştirmek kolay olmuyor.
İyi. Tam da zamanında geldin o zaman. Yani belki burada rahat edersin.
Karnımı doyururum da ya biz bir aile falan olamayız. İstemezler beni. Kim ister ki zaten böyle bir şeyi? İçlerine almazlar. Yasal haklarıma, mirasıma falan gelince eğer mahkemelik olursak bilmiyorum ki. Ya bir bana bak, bir onlara bak. Sence kim kaybeder?
Kanunlar ne diyorsa o olur ve satır satır uygulanır. Hem ben varken kimse kazık atamaz sana. Hakkın neyse alacaksın, merak etme.
Sağ ol be damat. Yalnız yarın öbür gün sözünle benim haklarım arasında seçim yapman gerekirse... İşte o zaman bana selam bile vermezsin. Kusura bakma, ben insanları biraz tanırım.
Hı. Doğru. Genelde öyle olur. Ama şöyle bir şey var ki sen beni tanımıyorsun. Sen bana Mehmet abinin emanetisin. Senin haklarını hiç kimseye çiğnetmem ben.
Beni emanet eden edene zaten. Annem Suzi'ye, babam sana. Emanet edilecek yaşı çoktan geçtim ben. Sen şey yapma yani, takılma. Rahat ol. Ben kendi başımın çaresine bakarım. Yetişkin biriyim ben.
Ha.
Hı hı.
Peki, tamam. O zaman şöyle bir şey yapalım. Seninle bir anlaşma yapalım. Sen bundan sonra benden bir şey saklama. Ben de sana yetişkin biri gibi davranayım. Hı? Hadi şimdi anlat. Ne bekliyor bizi İzmir'de?
Tamam. Daha önce bir şunları yiyelim ya. Aa, çöpe mi gitsin? Yazık günah bunlar. Hadi.
Son.
Beni her nereye gittilerse ilk uçakta yanlarına götürüyorsun Veysel abi. Ben sözümü geri alıp geliyorum. Sen de o pisliğin geldiği yerde kalmasını ve bir daha asla bize bulaşmamasını sağlayacaksın. O yüzden hemen şimdi çıkıyoruz.
Ne münasebet. Artık o Murat'ın adını bir kere daha ağzından duymayacağım. Bizi küçük düşüren o saygısız kızın şoförlüğünü yapması bize büyük hakaret.
Mine kızım.
Veysel, sen çık. Kimse bir yere gitmiyor.
Hayır Veysel abi.
Yeter! Mine, kendine gel. Kendine gel. Biraz gururlu ol. Ağırdan al. Ne bu böyle ölçüsüz ölçüsüz lakırdılar? Aklını kaybetmiş gibi. Hem de sözlünün babasının önünde.
Sözlü mözlü değil artık onlar Valide Hanım.
Bence de damadın tarafını seçmesi gerek.
Beni Murat'tan hiç kimse ayıramaz. Anne, ya sen de fırsat arama. Her şeyi planlı yapıyor o kız, görmüyor musunuz? Duygu sömürüsü yapıp kandırmıştır Murat'ı. Kibarlığını istismar etmiştir. Sırf bizi kendi seviyesine çekmek için. Kim bilir ne işler açacak çocuğun başına. Hayır, ben buna izin veremem.
Siz bu işi bana bırakın. Sen de çeneni kapat, doğru odana. Ben bu işin aslını aslarını öğreneceğim. Bakma, odana hemen. Yangına körükle gitme candan. Murat bizim düşmanımız değil, damadımız olacak.
Onun gerçek yüzünü görünceye kadar ben annelik görevimi yapacağım. Murat açıkça tarafını belli etti. Bana ihanet etmiş kocamın kol kanat gerecek. Sonra da benim kızımla evlenecek. Öyle mi? Zor biraz.
Gelin hanım, böyle yaparak kızını bir uçuruma sürüklüyorsun. Hemen kendini toparla. Yoksa ben seni kendine getirmesini bilirim.
Hadi. Ya aç şu telefonu Murat, aç. Allah kahretsin ya. Çıldıracağım.
Vice. Demek Kahya'nın oğluyla evin prensesi kuytularda aşk yaşıyor. Güzelmiş. Ama süper klişe.
Biz sözlüyüz canım.
Çok sürmez. Kardeş acı söyler.
Kardeşmiş. Ne kardeşi be, ne kardeşi? Ay, Murat. Murat ama çok pis soracağım bunun hesabını senden, görürsün. Ya elin süprüntüsünü İzmirlere götürmek ne ya? Ya kafayı yiyeceğim ya. Ha, tamam yine sakin ol. Ha. Ne?
Çarşafları değiştirecektim de.
Değiştirme Perihan, hadi çık. Değiştirme, hadi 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 çık bırak. Perihan yavaş.
Pislik.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.